Merhaba sevgili dostlar. Çok güzel bir eser değil mi? Sevgili Cahit Berkay'ın eseri. Muhteşem. Selvi Boylum Al Yazmalım filminin müziği. Ben de bu müzik eşliğinde hayatımın anlamı eşim için yeni yazdığım bir şiiri sizlerle paylaşmak istedim. Aslında şiir yazan biri de değilim ha. kırk sekiz yaşından sonra şiir yazmaya merak sardım. Yaşlandıkça duygusallaşıyor muyuz ne? Ya da ben mi duygusallaşıyorum onu da bilmiyorum. Şiirimin ismi Eylül. Haydi bakalım dinleyelim. Ah, mevsimlerden, aylardan bağımsız sevdim seni. Ama her ay içinde kendine özgü sırlar saklar. İnsan sevdiği zaman yıl o zaman başlar. Ocak kasvetlidir kış ortası. Umudun yitirildiği zamandır kış. Onun için soğuktur Aralık sonrası. Şubat ayında doğmuşum ben. Belli ki bahar gelecek. Her bahar yeni bir başlangıç için umuttur. Belki o yüzdendir Mart bitince yapılan bir Nisan şakası.
İki bahar arası, iki bahar arası, arada güzelim yaz kaynar. Oysa yaz sevda gibidir. Sımsıcak, içimi ısıtan. Haziranda başlar fıkır fıkır kaynamaya damarlarımdaki deli kan. Yaz bitince sonbaharda durulurum. Aslında Eylül aşkın adı. Nitekim Eylül'de evlendim ben. O zamanlardaydı aşkın en güzel tadı. Öncesinde yazın fırtınaydın. Eylül'de dindim. İşte bu yüzden sevgilim, ben en çok Eylül'ü sevdim. Bu şiirim de karıcığım sana gelsin. Dinledikçe beni yad edersin. Seni çok seviyorum kız. Haydi bakalım. Haydi.